Türkiye,
Ge- geçilmiş, geç, aşılmış bilgiler.
Geçmiş, evet.
Ama ben söylemiyorum saygı gereği. Ama o uzmanlık alanıma uydurma derse o zaman ben terk etmek durumundayım. Ben çünkü burada karşılıklı söze saygı ilkesi çerçevesinde konuşma yapılacağı inancıyla geldim.
siz böyle saygı sözcüğünün arkasına saklanarak gerçeklerin ortaya çıkmasını engellemek istiyorsunuz.
Peki başka bir cümleyle onu açıklayabilir misiniz acaba? Uydurma kelimesi. Bakın insanlar, bakın insanlar bazen kavramlar konusunda ne kadar hassas, duyarlı oluyor.
Avrupa Avrupa'da tabii tabii anlıyorum.
Onun için e, Atatürk'e de
Geri alacak mı almayacak mı?
Anlıyorum Cevizoğlu.
Atatürk'e de bu adam derken aynı duyarlılığı göstermek gerekiyor.
Bakın kendisi çok yanlış yaptı. Ben hiç müdahale etmedim.
Evet.
Geri alacak mı almayacak mı?
Şimdi şimdi tekrarlıyorum o zaman. Sayın Cevizoğlu tekrarlıyorum.
Düzeltiyor galiba. Evet, söyleyin.
Avrupa'da, Avrupa Birliği dışında yirmi beşe yakın bağımsız devlet vardır.
Sayın,
Egemen devlet vardır. Bunun tersini söylemek yanıltıcıdır.
Sayın Kaboğlu'nun yanı,
Evet, ben de zaten konuşacak bir şeyim yok. Çünkü bu konuyu bilmediği için e, aynı konuda doğrusu şeyimiz tutmuyor, konuşmuyor.
Hayır, daha daha konumuz var. Daha daha konumuz var.
yanıltıcıdır dedi, düzeltti.
Hayır, yok, benim şeyim değil.
İbrahim İbrahim Kaboğlu kaçmasınlar. Daha Avrupa Birliği'nden e, siz konuştunuz bir.
Değil, hayır efendim ka- kaçmıyorum. Bakın sürekli bana sataşıyor. Ben böyle bir